Gece olunca insanın içine dokunan şeyler sessizce ortaya çıkıyor. Sanki içimde sakladığım bütün kırılganlıklar beni de gör diye yavaşça yüzeye çıkıyorlar. Belki bugün güçlü görünmek zorunda kaldım. Belki kimse anlamadı beni. Ama biliyorum ki kırılganlık bazen gücün en sessiz hali ve ben kendimi saklamadan var olmayı hak ediyorum. Bugün güçlüymüş gibi yapan herkes için gece kırılganlıklarımızı fısıldar. Bu gece senin de kalbinde hangi duygu var? Yorumlara yaz. Birlikte iyileşelim. Abone olursan her gece sana bir cümle bırakırım.